Şimdi bu hadis-i şeriflerde de değişik ifadeler var ama meşhur şefaat hadisi vardır. Birkaç tane var da en uzunundan ben kısa bir özet yapacağım. Şefaat hadisinde yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Nuh'un Allah tarafından gönderilen ilk Resul olduğunu, ilk büyük elçi olduğunu ifade ediyor bu hadis-i şerifte. Evet, dolayısıyla kısaca şefaat hadislerinden, üç tane şefaat hadisinden bahsedeceğim. Bir tanesinin özetini arz edeceğim. Şefaatle ilgili pek çok efendim ayetler var. Bazıları işte şefaat yok diyenler var ya, o kadar ayetler var ki gözlerini soksanız onlar görmek istemiyorsa görmeyecek zaten. Kur'an'dan başka delile gerek yok diyenler, Kur'an bize yeter diyenler onlar da görmüyorlar. Kim bilir nasıl diyorlar, neler diyorlar, nasıl tefsir ediyorlar bilemiyorum. Dolayısıyla şefaatle ilgili pek çok ayet ve hadis-i şerifler vardır. Bunlardan bazıları hadis-i şerif olarak söylüyorum şimdi. Hazreti Enes'in rivayet ettiği ve Sahihay'nin hem Buhari'de hem Müslim'de geçiyor. Ravi Hazreti Enes naklettiği hadis var bir. Ama onu burada arz etmeyeceğim. Aşağı o da bunun özeti. Ayrıca hem Hazreti Huzeyfe bin Yeman ile Hazreti Ebu Hureyre'nin beraber naklettikleri. İkisinin ravi olduğu aynı konuyu anlattıkları ama sadece Müslim'de geçen, beraber naklettikleri hadis sadece Müslim'de geçiyor. Neyle ilgili? Yine şefaatle ilgili. Ama şu anda size özetini arz edeceğim şefaat hadisi ise Buhari'de geçiyor, Müslim'de geçiyor ve aynı zamanda Tirmiz'de geçiyor. Yani Kütüb-i Sitte'nin altının üçünde geçiyor. En başta efendim Buhari, Müslim ve üçüncü olarak da Tirmizi'de geçiyor. Evet. Şimdi <clears throat> bu Tirmizi, bu Buhari, Müslim ve Tirmizi'de geçen bu hadis arz edeceğim ama bundan önce biraz evvel bir iki kelime ifade ettiğim bir meseleyi antiparantez olarak şunu ifade etmek istiyorum. Antiparantez, antiparantez yani parantez içi. Özellikle günümüzde sadece Kur'an bize yeter diyen, hadisleri reddeden bazı prof unvanlı zatlar başta olmak üzere, burayı dikkatle dinlemenizi istirham edeceğim. Evet, özellikle günümüzde sadece Kur'an bize yeter diyen, hadisleri reddeden bazı profesör unvanlı zatlar başta olmak üzere, bunun yanında hadisleri kabul etmekle beraber güya Cenab-ı Hakk'ı tenzih makamında, tenzih niyetiyle güya tevhidi koruma adına şefaati reddeden, ya Allah bize yetmeyecek mi, başka aracıya ne gerek var filan. Yani hadisler kabul ediyor bunlar da öyle böyle kabul ediyorlar. Ama Allah bize yeter kardeşim ya. Yani peygambere, aracıya, başka ona buna ne gerek var diyenler, bilmeden belki tam anlamadıklarından, anlıyor olduklarını zannetseler bile koskoca İslam tarihi ortada, baksınlar kaç alim neyi savunuyor, başkaları neyi savunuyor görsünler. Evet, bunlar da bir gün gelecek, ben inanıyorum ki belki ahirette efendim işte Kur'an'da şefaat diye bir şey yoktur diyenler veya efendim şefaate ne gerek var, yani başkalarının aracılarını, peygamberlerin aracılığına ne gerek var diyenler, ben öyle inanıyorum ki belki bunlar ahirette ne olur bize de şefaat, şefaat diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve diğer peygamberler kendilerince ne büyük bulurlarsa onların etrafında şefaat dilenmeye çalışacaklarına ben inanıyorum. Ama unutmayalım ki bulanlar, bulma ihtimali olanlar, bu meseleye inananlar ve arayanlardır. Önce inanacaksın, sonra arayacaksın. Öyle bir şeye inanmadan, efendim aramaya çıkmadan bulamazsın. Biz inanıyoruz, şefaat haktır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan da şefaat dileniriz. Rabbimizin izin verdiği men zellezî yeşfe'u indehu illa biizni demiyor mu Kur'an? Allah kime izin verirse olacak zaten. Allah izin vermeden başkasına şefaat edebilir ki? Dediğim gibi bu hususta çok ayetler var ama konumuz o değil. Konumuz o değil. Dolayısıyla evet, ona biz inanıyoruz. Biz arıyoruz, inanıyoruz. İnşallah inandığımız için, aradığımız için de inşallah buluruz. İnşallah. Evet. Şimdi burada şefaat hadisinden bahsetmemiz sebebi nedir? Nuh Aleyhisselam'ın gönderilen ilk Resul olduğunun ispatı diye. Nuh Aleyhisselam gönderilen ilk Resul'dür. Hükmünü ispat için bundan bahsediyoruz. Çünkü bahsettiğim hadiste bu hakikat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından net olarak onaylanıyor, ifade buyuruyor. Efendimizin sözü üzerine söz olamaz, bitti. Efendimizin sözü üzerine söz olamaz. Dolayısıyla biz bu şefaat hadisinden bahsetmemiz, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın ilk Resul olduğu ve Resullerin ilki olduğunu ispat sadedinde bundan bahsediyoruz. Evet, istidradi olarak ama önemli. Şimdi hadisi dedim mi tamamı uzun zaten bunun. Kısaca özetleyeceğim. Ne diyor Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle naklediyor. Diyor ki biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber bir yemek davetindeydik. Bir yere davetliydik. Bir koyun kesilmişti. Efendimiz koyunun ön tarafından talep etti, onu yedi. Biz hadis dersinde efendim asrın söz sahibiyle hadis dersi okurken şöyle demişti. İşte Efendimiz böyle nezih bir insandır. Böyle nezih bir zattır. Efendim koyunun, ineğin, davarın, başka bir şeyin arka tarafında yemek haram mı? Haşa! Helaldir. Caizdir. Ama o öyle nezih bir ahlaka sahiptir ki tercih ederken bile hayvanın ön tarafını tercih etmiştir. Anlayın, anlamaya çalışın demişti. Evet, Hazreti Ebu Hureyre de diyor ki biz Efendimizle beraber bir davetteydik. Efendimiz'e getirildi, et getirildi. Dedi, Efendimiz kol tarafını tercih etti diyor. Evet, eder. Ve sonra şunu ifade etti. Efendimiz ve bir lokma aldıktan sonra kol tarafından tercih etti. Besmele'yi çekip ağzından bir lokma attı ve ondan sonra da düşünceye sevk etti. Düşünceye sevk ediyor.
Evet, daha nimete el sürerken şükrü düşünmek. Bir gün bize verilen bütün bu nimetlerden hesaba çekileceğimizi bilerek başta zikir, Bismillah, ortada fikir, tefekkür, efendim, sonunda da zikir ve şükürle nimete mukabele etmek. Efendimiz bize işte bunu hatırlatıyor. Bu meseleyi anlattığımızda göreceğiz ki işte Hazreti Nuh Aleyhisselam böyle biriydi. Böyle biriydi. Bu hadisin çerçevesi çizildikten sonra onu da ayetle teyit ederek ifade edeceğiz. Nuh Aleyhisselam da böyle biriydi. Evet, kıyamet gününde Efendimiz anlatıyor. Kıyamet gününde insanların efendisi benim, daha bir lokma yedikten sonra bak düşündürüyor, tefekküre sevk ediyor, tezekküre sevk ediyor. Ondan sonra da daha ilk lokmasının arkasında nasihatta bulunuyor. Kıyamet gününde insanların efendisi benim diyor. Şüphe var mı? Tereddüdümüz var mı? Asla yok. Asla yok ve olmayacak. Ne şüphemiz ne tereddüdümüz yok. Ama Efendimiz bunu ifade buyuruyor. Kıyamet gününde insanların efendisi benim. Mahşer gününü anlatıyor. Düz bir satıh diyor. Yukarıdan baktığınız zaman şu anda yeryüzünde efendim 8 milyar civarında insan var. Bugüne kadar ne kadar geldi, bundan sonra ne kadar gelecek bilmiyoruz. Hepsini aynı anda görebilir gören diyor. Öyle bir düz satıh ki o milyarlarca insanı aynı anda görebilir ve milyarlarca o insanları aynı anda sesini işitirebilir diyor. Öyle bir mekandan bahsediyor. Herkesi aynı anda sesini işitirebilir, herkesi görebilir. Orayı anlatıyor. O günün dehşetinden bahsediyor. Efendimiz işte mahşer gününü tarif ettikten sonra da o gün dehşetinden bahsediyor. O gün insanların ne yaptıklarını, ne yapmak istediklerini ortaya koyuyor. Diyor ki yorgun, bitap, perişan durumda olan insanların bir arayışı içinde bir içine girip aralarında müzakere ediyorlar. Öyle bir dehşet ki yukarıdan ateş fışkırıyor, yerden ateş fışkırıyor. Efendim susuzluk bir tarafa, açlık bir tarafa, kötü kokular bir tarafa, yaşanmaz, çekilmez bir pozisyonda olduğunu hadis geniş geniş orada anlatıyor. Ve şöyle diyorlar. O kadar bitap, perişan düştüler bir anda Efendimiz anlatıyor. Diyor ki men yeşfe leküm ila rabbiküm. Ya içimizde buna bir çare olacak, çare bulacak. Bir şey yok mu? Kimse yok mu? Bir düşünelim, taşınalım, bir şeyler yapalım ya. Bu vahşet, bu dehşetli hali, bu efendim korkunç hal üzerimizden alacak, Rabbimize şefaatte bulunacak, aracılık yapacak biri yok mu? Diye aralarında müzakere ediyorlar. Ve sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlatmaya devam ediyor. Hazreti Adem'e gittiler diyor. Dediler ki Hazreti Nuh'ta keseceğim bunu. Yani hadis olduğu gibi anlatmayacağım. Hazreti Nuh'a gelmek için böyle.
Ey Adem, sen insanların ilk babasısın, ilk atasısın. Allah seni kendi eliyle yarattı. Bu önemli. Söylüyorlar işte sen şöyle birisin, böyle birisin. Ne olur bizim için Rabbimizden şefaat talep et dediklerinde. Öyle diyorlar. O kendi memnu meyve yediğini, onun hesabını düşündüğünü anlatıyor ve diyor ki, bakın çok önemli bir şey söylüyor. İnne Rabbi gadabe gadaben lem yagdab kablehu misle ve lem yagdab misle. Allah. Adem midir, Nuh mudur, başkası mıdır? Diyor ki aynı şeyi Nuh Aleyhisselam söyleyecek, aynı şeyi diğer peygamberler söyleyecek. Bugün Rabbimiz öyle bir gadap halinde ki yeryüzünde 9 şiddetinde, 11 şiddetinde, 25 şiddetinde, 500 şiddetinde deprem olmuş olabilir. Veya yeryüzünde buna benzer başka şeyler yaşanmış olabilir. Ama hiçbirinde efendim toprakları altın üstüne çevirirken Sodom'da, Gomorra'da efendim işte kaç şiddetinde depremler var ki depremler yaparken efendim o tsunamiler olurken Rabbimiz gadap ediyor değil mi? Evet, gadap ediyor. Ama diyorlar ki asla ve bugünkü kadar gadap etmemişti. Bundan sonra da böyle gadap etmeyecek. Öyle bir gadap halinde ki arkadaşlar ben bunu çok iyi anlayabiliyorum. Haddim değil ama anlayabiliyorum. Neden? En sevdiğimiz, canımızı vermeye hazır olduğumuz insanların yanında, onların öfkelendiklerinde, bir beşer olarak gadap haline geldiklerinde kaçacak yer arardı ve kaçardı yani. Vermeye hazır mıyız? Hazır. Buyur al canımızı. Ama değil. Öyle gadaplandıklarında kafamızı kaldırıp yüzüne bakamaz, kaçacak delik arar ve bir yerlere kaçardı. Burada kainatın sahibi, kainatın maliki, malikül mülk olan Allah, melikül mülk olan Allah gadap edecek. En Allah, enel aziz, enel cebbar, la ilahe illa ene diyecek. Aziz olan benim, ben Allah'ım, benden başka mabut yok diye meydan okuyacak.